Selamünaleyküm dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, umarım iyisinizdir hepiniz. Bu arada yeni yılınız kutlu olsun. Bugün yeni bir oyuna başlıyoruz. Ee, yeni serimiz olabilir, olmayabilir. Adı Catch a Monster diye bir oyun. Tam telaffuz edememiş olabilirim. Ee, İngilizcem pek iyi değil. Ee, pet yakaladığımız bir oyun. Anladığım kadarıyla. Hani ilk petimi zaten ben yakalamıştım, şu ilk petim. Yani nasıl bir muhabbet olduğunu göstereyim size hemen. Heh, tıklıyoruz üstüne, bizim dayılar da dalıyor buna. Sonra bunu yüzde seksen şansla mesela sanırım e, petin nadirliğine göre şansı var. Peti kendimize alıyoruz. Sonra anladığım kadarıyla buradan takıyoruz da kaç tane takabiliyoruz? İki tane takabiliyoruz sanırsam. Aynen. Bir pet takabiliyoruz. Bunların bir de skill'leri var galiba. Ha, tamam. Hepsinin şahsi skill'leri var. İndekse bir girelim. Ben de ilk kez sizle beraber giriyorum bu arada. Bu ne? Oo, baba. Adalar, dünyalar falan varmış. Bir de bir event var. Bir event'a bakalım. Ha. Ha, günlük ödül severiz. Event shop. Ne veriyorsun? Coin potion. Geç bunu. Summon ne? Aa bak. En sevdiğim. Ha, direkt verdi. Animasyon yok. Şunu verdi. Oha, bu damage ne? Tam güzel. beş tane anahtarla alabiliyoruz. Anahtarı kaç paraya alıyoruz peki? Anahtarı burada var mı? Aynen. seksen şekere bir anahtar. sekiz kere beşi hesaplamak lazım. kırk, dört yüz tane sanırım. dört yüz şeker gerekiyor anladığım kadarıyla. Doğru hesapladıysam hemen şunu equip best yapalım. Bu çok güçlü bir abiye benziyor. İndekste şöyle şunu. Gerçi o kadar da şey değil gibi. Bu ne? Explore diyelim. Ha, ödül mü vereceğim bana? Ver. Bunlar herhalde itlerimize veriyoruz. Aynen. Dur, yanlış yere girdik. Buradan fit diyelim bakalım. Dayıya verelim. Şunları da verelim hatta. Upgrade diyelim. Level. Uuu, fena hasar arttı bu arada bunda. Çok iyi oldu bu. Böyle gidelim. Bu ne? Ne gösteriyorsun sen şu an bana? Ne lan bu? Nasıl bir pet bu? Yüzünü göster göremiyoruz. Neyse dalın bakalım. <laughs> Tek attık. Yakalayalım bunu da. Oo, ritim güzelmiş. Böyle müzik kısalım.
Bunlar fıs bize güçlü. Oo bak işte bu benim tam benim kalemim gibi. Aldık mı güzel. Ne bu? You picked it. Inventory diyelim. Ha, random bir şey verecek. Bir dakikalık time'ı var. E nasıl bunu biz şey yapıyoruz? Bunu bir kuluçka falan makinemiz mi var bizim oraya? Sanırım bu orayı gösteriyor. Bir gidip bakalım hemen. Koş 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 koş. <clears throat> Aynen. Tamam koyalım. Bir dakika sonra buna bakarız. Bunlar fıs zaten, bu çok iyi oldu bu arada ya. Şimdi bir görev veren bir Volkan Volkan bir şey dedi orada. Bu ne? Girelim hemen. Ne bu? Bizi bir yere gönderiyor umarım. Ne lan bu? on dakika varmış bitişine. Ne lan bu? Ne yaptım lan ben şimdi? Az siktir. Aa. Patlayınca patlıyoruz. Anlaşıldı. Yani alacağımızı alıp gitmemiz lazım. Tamam, o zaman üç tane alıp kayalım. Patlayın bakalım. üç tane. bir iki üç. Fazlasında gözümüz yok. Gidelim buradan. Ha, on dakika boyunca toplayabildiğimizi topluyoruz, anlaşıldı. Güzel. Ne verecek acaba bunlar bana? Robux boşa gitti ama yapacak bir şey yok.
Hemen üç tane daha. Ana hediyeler bitti lan. Patlamasın. Sonuncuyu da aldık, yolladı bizi. Bakalım ne oldu? Bir saniye, stop stop. Inventory'e mi geldi şimdi bunlar? Aynen. Oo. Candy corn. Acaba bunlar ne işe yarıyor? Enerji enerji diyor ama. He, peti evolve'lamaya yarıyor anlaşılan ama. Bunlar da etkileri mi? Bu ice yapıyor. Su. Bu da ateş. Tamam. Onun dışında para falan aldık. Güzel, severiz. Burada bir altmış dokuz tane şeyimiz var. Gereksiz ya. Harcamayalım Robux. Ha, oo. Baba yok, uzak durursan benden. Sen sıkıntılı bir abiye benziyorsun. Ya anlaşılan görev veren bir abimiz yok şimdi. Etrafı bir gezelim. Ben bir an bana top atacaktım ha. Topa benziyor zaten. Oo, Kitsune varmış. Alalım hemen. Gel bakayım buraya. Giyin beyler bunu. Heh. Zink. Geldim. Aa, gelmedi. Battle Pass tuşu öyle geldi bu. Ona da bakalım. Şunu bir alalım da. Tamam, güzel. Ne de alayım. Çeviririz. Aa, on tane anahtar verdi. Süper diyeceğim de. Beleş mi oğlum? Niye alamıyorum ben bunu? Niye alamıyoruz? Ne bu? Ha, can yeniliyor. Tamam, o başka bir şey gösteriyormuş bu arada. Bunu niye alamıyorum ben? Clean. Heh. Şimdi o şeyden bir daha açalım. Nereden açıyorduk lan biz onu? Event'tan mı açıyorduk? Tamam, aynen. Açalım, belki yine güzel bir şey verir. Ya bundan güzel. Yine süper ya. Hiç fena değil. İki tane güçlümüz oldu işte. Event Shop diyor öyle. Benim kaç tane şeker şeyim kamışım oldu? yüz tane de nasıl?
Beyler ben oyunu sevdim gibi ya. Bir tane daha yumurta çıkmış aynı yerde. Sanırım bunlar hep, hep şeyde çıkıyor. Aynı yerlerde çıkıyor sanırım. Bunu da kuluçkaya yatıralım ve diğerini açalım. Aa, tamam. İlk bunu açsak da olur. Bu ne ya? Çok kötü. Tabii Event'tan çıkan daha güzel olduğu için. Bu ne? Tamam. Respawn point. Sanırım burada doğma checkpoint gibi bir şey aldık. Aha. Tamam. Burada petler zaten kırk beş tane alabiliyormuş maksimum. Burada yeni bir şey var mı? Yemekler var. Geçtim onları. Yeni bir şey var mı? Yok gibi yeni bir şey. İlerleyelim bakalım. Sanırım sadece şu an level kasmam gerekiyor. Ama yine de bir... Oo. Bosslar mı bunda? Yok. Allah belanı, bu güç ne oğlum? Küçük bir şeysin lan sen. Olsun ama yeriz. Alayım seni de. Tek de gel. Yes. Babacım gel buraya. Bunun adı neydi ya? Gel sen de tekte. Süper. <clears throat> Bu üç tane takmış. Nasıl üç tane takıyoruz? Ben takmak istiyorum. kırk altı damage'i var. Kız. Artı bir pet nasıl takıyoruz? Onu ben ayıkamadım. Lavuk üç tane ile geziyordu. Ha, beş level olunca geliyor, tamam. Bir de mount diyor. Ha bu aa. Tamam. <laughs> Şuraya bak. Ama çok yavaş gidiyor herhalde. Denizde mi gidiyoruz onunla? Neyle gidiyoruz? Tamam, sonraki dünyaya geldik. Kolay oldu. Ne bu? Cam mı? Ya yok. Başka bir şey gösteriyormuş. Bal shop. Yeni top almak ister miyiz? Alalım. Şans arttırıyor sanırım, aynen. <clears throat> Başarım gelmiş. Hemen alalım. Bu ne? Pet canımızı yüzde bir arttırıyor. Tamam, olur. Severiz.
Oo, buna binmek eğlenceli olurdu. Benim pet çok yavaş. Ben niye bu pete bineyim ki mesela? Bana ne katkısı sağlayacak? Spire Shop. Oo, ey maşallah. Neymiş be bu böyle? Anahtar değerli. Ben bir tane anahtar istiyorum ya. Bana anahtar verin. Oo, beleş. Yeriz. Ekip dedik. Ne değiştiremiyoruz. Bunlar güçlenmişler. Tamam. Burası sadece şey mi bura? Envanteri falan mı? Öyle bir şey sanırım. Endless Spire. Ha, level sekiz oldu, öyle geldi. Kasarız babuş. Hiç sorun değil. Aa, bir dakika, yumurtamızı açalım. Buradan açabiliyorsak. Buna ben ne verdim bana? Kullanmıyor ama güçsüz bir şeymiş. Bu mu? Ha, bunlar zaten varmış lan bizde, tamam. E, geri döneceğiz. Hemen dönelim. Allah, ne oldu, oyun kastı. Oo, çok pis drop girdi. Burada ne? Boş. O zaman bunları kesip level kasacağız. Bu tam olarak ne işe yarıyor anlamadım aslında. Suda mı yüzdürüyor beni, ne yapıyor? Aynen aynen. Tamam, güzel. Sonraki adaya geçmemiz için anlaşılan gerekli. Sonraki ada volkan olmalı. Ne vuruyorsun lan? Ana. Lan kaplumbağa. Balık kaplumbağalı bir şey. <laughs> Garip Pokemon. Baba kesin artık. Ih yap. Ih yap oğlum hadi. Lan bir tane daha vurun lan. Ben vuramıyorum mu ya? Ha, bizim şey ee, sınırımız var denizde kalma anlaşılan. Burada direkt ha, beş level olmuşuz, hemen takalım yeni petimizi. Güzel. Dalın. Oo, iki iki kişi birden ha. Ya bizi kim alabilir? Bizi kim alabilir? Şöyle şunu alalım. Seni de alalım. Oh no, you didn't get it. Çok güzel, çok güzel İngilizce konuştum şu an. Evet, bir sürü yeni şeyimiz oldu. Gemimiz. Tamam, burada yeterince level kastık bence. üç tane takabiliyoruz. Sonraki yere gidelim bence de. Böyle bununla direkt. Çok garip bir şekilde açabilir miyim? Aa, açılmıyor. Tamam.
Evet be. Heybetli. Heh, tipine sıçtım. Neverland varmış o tarafta. Burada Frost diye bir şey diyor. Tamam. Volcano'yu sanırım bir kez gelince artık teleportlanabiliyoruz diye düşünüyorum. Index var. Petler. Güzel oyun ya. Ben sevdim oyunu. Yani çok tam seri yapılacak bir oyun aslında. Oo, babalar güçlü. Yeriz. Oha. <laughs> Hortum falan atıyor lan, manyağa bak. Nasıl ya? Bunlar ne lan? Burada o güçlü bir abiye benziyor ama bizimkiler tabii yer. Yer bitirir bunlar. Bizimkiler manyak. Lan bu bizimkindenmiş zaten. Lan kendi ırklarına saldırtıyoruz herifleri, görüyor musun? Alalım hemen. Yes. Lan öldü lavuk. Yeni pet takamıyoruz mu mesela burada? Bunu küplesek? Yok, olmuyor. İlla dönmem mi lazım? Dönmek istemiyorsam ne yapacağız? Burada öyle bir yer yok mu? İlla o tarafa mı döneceğiz yani? Bu değil mi mesela canlandırma? Şu adam. Bir bakalım hemen. Evet, burası canlandırma yeri ya. Tam öyle bir vibe aldım yani. Bir bakalım petlerden daha güçlü bir şey yok mu? Aynen. Tamam. Birisinin yerine geçti. Ha, bu yeni aldığımız sanırım. Ha, bize acil bir şekilde şey lazım. Ha, bunları bunlar o kadar güçlü değil aslında. Bunları harcamak istemiyorum onları da. Bunlar ne? Ha, bunlar fıs ya. Ama olsun, indeks açılsın. Alalım bunları da. Ama anne oğul falan mı lan bunlar?
Öyle bir şeydi herhalde ama neyse çok da önemli değil. Şu mağaraya girelim. Şu mağara kesin bak. Çok güçlü bir şey var içeride ya. <coughs> Oo. Parkur ha. Severiz. Bu ne? Öh. Bunu istiyorum bu arada. Hadi beyler. Oha yavaş amına koyayım. Ya kaçla geliyorsun? İkinci dalmasın yeter ya. İkinci dalmasın işte. Onlar bizi yedi. Fena dövdüler bizi. Oo baba fena. Oyun bayağı büyükmüş. Oyun bayağı büyükmüş. Bunu biz ikinci videoya bırakalım bence. Beyler ne diyorsunuz? Ne dersiniz ona? Bakalım kaç dakika olmuş? yirmi dakika olmuş. Yeterlidir. Beyler bu videonun da sonuna gelelim. Böyle bir dansımızı da yapalım yani. <laughs> Böyle bir duruş da var. Beyler bu videonun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, devamını isterseniz bu oyunun alta yazabilirsiniz. Gerçi yazmasanız da muhtemelen çekeceğim. Güzel bir oyunmuş. Hoşuma gitti. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.